Ya Xwedê tenê. Sifra me sifra heq be. Destê heq tev be. Lokmedare me Selman û pak be. Êk ji sifra heq şife dixwazin şife bibînin. Êk mirazê xwe dixwazin bermiraz bin. Êk nesîbê xwe dixwazin xwedan nesîb par bin. Nesîbê xwe zêde be. Xwedê tenê nûra ronî kese dilxweşî xêrxwaz mixet muhtac kese mixenet neke. Me ji qetara wan neqetîn tel bi heq ke.
Zaman uzasa, sonu gecikse bile sabreden mutlaka zafere ulaşır.
Cümle mazlumlar hakkı için, şehitler hakkı için, evliyalar enbiyalar hakkı için yürüye yürüye semah yürüye.
Biz ikrar dedik mi kan bağışlarız. Kuralına nokta nokta uyarız. Uymayanı biz de değil sayarız. Biz ikrar dedik mi can bağışlarız. Kir ve müsaibe ikrar veririz. Bütün haklarına saygı duyarız. Günahı sevabı birden alırız. Günahı sevabı birden alırız. Biz ikrar dedik mi can bağışlarız. İnsan kavramını kutsal biliriz. Bütün haklarına saygı duyarız. İnsanlık uğruna seri veririz. Biz insan dedik mi can bağışlarız. Diyap Gökduman'ım bunu biliriz. Milyonlarda bir bedene gireriz. İkrarsız insanı insan saymayız. Biz ikrar dedik mi can bağışlarız.
Ya Muharrem ayı bilindiği gibi Alevilerin yaşadığı bir katliamdan dolayı yas tutmalarıyla sembolize olmuş bir aydır. Ama esasında bugünün koşullarında özellikle bir katliama karşı mücadelenin yas tutarak sürdürülmesinin çok gerekli olmadığını düşünüyorum. Yapılması gereken katliama karşı daha aktif, daha kararlı bir mücadelenin günün koşullarına uygun biçimde yürütülmesidir. Muharrem ancak böyle anlaşılır ve böyle kavranırsa gerçek anlamına uygun bir rol oynar, bir işlev görür. Bunun pratik anlamı şudur. Yani Muharrem'in kaynağı olarak kabul edilen işte Hazreti Hüseyinlerin öldürülmüş olması eylemine karşı Cinayetine, katliamına karşı bugün hak gaspı yapanlara karşı da bir tutum alınarak Muharrem ayı sürdürülebilirse, Muharrem ayı bir mücadele ayına bu anlamda dönüştürülürse gerçek anlamını yerine getirmiş olur. Yoksa sadece dövünmek, üzülmek, ağlamak, tek başına gerçekten o katliama karşı yapılmış bir işlev olmaktan sınırlı kalır, işlev olma özelliğini kaybeder. Onun için de yapılması gereken Muharrem ayını bugün yaşanan hak gaspları karşısında bir mücadele ayına dönüştürmektir. Bugün Aleviler Muharrem ayını bu temelde tartışmalıdırlar. Muharrem ayı bu temelde anlaşılmalıdır. Geçmişte yapılmış bir katliamın bugün hatırlanması ancak katliamcı sistem ve düzenin karşısında bir mücadeleyle anlamlı olabilir, işlevli olabilir, benzer katliamların yaşanması önlenebilir. Yoksa o katliamı lanetlemek, o katliamı lanetlemek adına çeşitli faaliyetler içinde olmak şüphesiz yanlış değil, şüphesiz olabilir şeylerdir. Ama bunlarla yetinmek de doğru değil. Alevilerin bugünkü koşullarda Muharrem ayını o ayda yaşanan katliamı protesto etme eylemleri bugün yaşanan hak gasplarına karşı, bugün yaşanan zulme, baskıya ve sömürüye karşı mücadelenin nasıl geliştirilmesini örgütlemeleri tartışmasına dönüştürmeli. Böyle algılanmalıdır, böyle düşünülmelidir.
Aleviler 1400 yıl önce meydana gelmiş olan Kerbela olayını anarlarken Hazreti Hüseyin'in ve ailesinin orada bedensel anlamda yok oluşlarına hayıflanmamaları gerektiğini, onlar için dizlerini döverlerken öbür tarafta Hazreti Hüseyin'in ve ailesinin zalime karşı onurlu duruşlarını unutmamalarını gerektiğini, onların ne için canlarını verdiklerini iyi sorgulamaları gerektiğini düşünüyorum. Bunu kısaca açarsak Hazreti Hüseyin zalime karşı kendisine vaat edilen imkanlara, olanaklarına hayır demiş, zalimle bir olmamış, haklının yanında olmuş, haklıyla birlikte hareket etmiş ve zalime biat etmemiştir. Hak bildiği yolda kendi doğrularıyla kendi yaşamını çekinmeden hak yolunda vermiştir. Kerbela böyle kısa yorumladıktan sonra Kerbela'nın Alevi camiasında yaşanan tarih sürecinde de devam ettiğini görüyoruz. Yakın tarihte Kürdistan'da yaşanan Dersim katliamı da bir Kerbela'dır. Maraş katliamı da bir Kerbela'dır. Çorum katliamı da bir Kerbela'dır. Gazi'de yaşanan da bir Kerbela'dır. Yine Kürdistan'da haksızlığa karşı hak yolunu seçmiş, kendi özgürlüğü, halkının özgürlüğü, halkların özgürlüğü için savaşan özgürlük gerillasının mücadelesi, özgürlük gerillalarının haksızlığa, zalime karşı duruşu da bir Kerbela mücadelesidir.
Kürdistan'da ve Türkiye'de Aleviler kendi inançlarını doğru anlamda anlayıp kavrayamazlarsa, tarihi köklerindeki özüne uygun yaşayamazlarsa Aleviler bu camiye kesinlikle Kerbela olaylarından kurtulamayacaklardır. Haksızlığa uğramış herhangi bir toplumun üyesi olabilir. Haksızlığa uğramış herhangi bir inancın üyesi olabilir. Nerede, dünyanın neresinde olursa olsun Aleviler onlar için de hak yolunu, hak dilini kullanmaları gerekiyor.